Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere TÜRKİYE CUMHURİYETİ Anayasası ile ilgili bir takım bilgilerden ve çok önemli bazı noktalardan bahsedeceğim. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası bir başlangıç ile yedi kısımdan oluşmaktadır. Temel hak ve hürriyetler ile ilgili bölüm anayasamızın ikinci kısmında düzenlenmiştir arkadaşlar. Bu ikinci kısım dört bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm madde on iki ve on altı temel hak ve ödevlere ilişkin genel hükümleri içermektedir. İkinci bölüm madde on yedi ve kırk kişinin hak ve ödevlerine ilişkin düzenlemeleri içerir. Üçüncü bölüm madde kırk bir ve altmış beş arası sosyal ve ekonomik haklar ve ödevlere ilişkin düzenlemeler getirmiştir. Dördüncü bölüm ise madde altmış altı ve yetmiş dört arası siyasi haklar ve ödevlere ilişkin düzenlemeleri içermektedir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın dayandığı temel ilkeler şunlar arkadaşlar. TÜRKİYE Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Bu temel ilkeler bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın dayandığı temel ilkelerdir arkadaşlar ve çok önemli bir noktadır. Dikkat etmenizi öneririz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın değiştirilemeyecek hükümleri vardır. Bu konu da çok önemlidir arkadaşlar. TÜRKİYE Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan itibaren kabul edilmiş olan her üç anayasamızda da değiştirilemez hükümler vardır. Bu hükümler milli ve milletimizin ve devletimizin bir yerde büyük bir varlık sebebi arkadaşlar. Anayasamızda hiç değiştirilemez üç hükümden birincisi şudur arkadaşlar. Birinci maddede yer alan hükümler Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. İkinci maddede Cumhuriyetin nitelikleri ifade edildikten sonra değiştirilemeyecek olan nitelikler şu şekilde sıralanmaktadır. Toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devleti. Üçüncü madde ise düzenlenen olay TÜRKİYE Cumhuriyeti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunla belirtilen beyaz ay yıldızlı al bayraktır. Milli Marş İstiklal Marşı'dır ve başkenti Ankara'dır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin benimsediği bazı durumlar vardır. Demokratik devlet ilkesini, sosyal devlet ilkesini, laik devlet ilkesini, hukuk, hukuk devleti ilkesini, cumhuriyetçilik ilkesini ve Atatürk milliyetçiliği ilkesini Türkiye Cumhuriyeti benimsemiştir arkadaşlar. Yasama yetkisi Türk milleti adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki asla devredilemez. Yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Yargı yetkisi ise Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelerce kullanılmaktadır. Temel hak ve hürriyetler konumuzla devam edeceğiz arkadaşlar. Önemli bir konumuzdur. Temel hak ve hürriyetlerin niteliği, herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahip arkadaşlar. Temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması alt başlığımızla devam ediyoruz. Temel hak ve hürriyetler özlerine dokunulmaksızın yalnızca kanunla sınırlanabilir. Sınırlama laik cumhuriyet gereklerine ve demokratik toplum düzenine aykırı olamaz. Sınırlama yapılırken hakkın özüne dokunulamaz. Sınırlama anayasada belirtilen özel sınırlama sebeplerine bağlı olarak yapılır ve sınırlama yapılırken ölçülük ilkesine uyulmaktadır. Temel hak ve hürriyetler anayasanın doğrudan sınırlaması ve kanunla sınırlama olmak üzere iki tür sınırlamaya ayrılmaktadır. Birincisini açıklamak gerekirse anayasanın doğrudan sınırlaması şu açıklama altında toplanmaktadır. Grev hakkının toplum zararına ve milli serveti tahrip edecek şekilde kullanılmaması, siyasi partilerin ticari faaliyete girişememeleri, Hakimler ve Savcılar Kurulu kararlarına karşı yargı yolunun kapatılmış olması gibi hükümler doğrudan anayasada düzenlenen sınırlamalar olarak geçmektedir. Kanunla sınırlama ise temel hakların doğrudan yürütme işlemleriyle sınırlanmaması anlamına gelir. Yürütme işlemleri kanunun çizdiği sınırlar içinde düzenlemeler yapabilir ve kanunda gösterilen sınırlamaların dışına çıkamaz. Ancak anayasa kanunla sınırlanabilir, sınırlanabilir kuralına olağanüstü dönemlerde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve sosyal ve ekonomik hakların düzenlenebilmesine olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle iki önemli istisne getirmiştir arkadaşlar.
Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması alt başlığımızda devam ediyoruz. Temel hak ve hürriyetler savaş, seferberlik, seferberlik veya olağanüstü durumlarda veya milletler arası hukuk, hukuktan doğan yükümlülükler ihlal edilmemek kaydıyla durumun gerektirdiği ölçüde temel hak ve hürriyetlerin kullanılması kısmen veya tamamen durdurulabilir arkadaşlar. Diğer bir konumuz yasama olacaktır. Yasama yetkisi Türk milleti adına az önce de bahsettiğimiz gibi arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Bu yetki devredilemez ve yasama yetkisinin bazı özellikleri vardır arkadaşlar. Bu özellikler yasama yetkisinin genelliği ilkesi, yasama yetkisinin asliliği ilkesi, yasama yetkisinin devredilmezliği ilkesi ve yasama işlemlerinde usul, kanunlar yoluyla şu şekildedir. Anayasaya göre kanun yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nindir. Kanun teklif etmeye ise milletvekilleri yetkilidir ve milletvekilleri tarafından verilen tekliflerden bir veya daha çok imza bulunur arkadaşlar. Teklifler imzalanarak gerekçesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'na verilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı teklifi doğrudan komisyona havale eder ve komisyonlar kendine gelen işi en geç kırk beş gün içinde tamamlar arkadaşlar. Komisyonda görüşülen teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından dağıtımı yapılır ve dağıtımdan itibaren kırk sekiz saat geçmedikçe görüşülmez. Kanun teklifinin genel kurulda görüşülebilmesi için toplantı yeter sayısı en az iki yüz milletvekilinin bulunması gereklidir ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından reddedilen kanun teklifleri bir tam yıl geçmeden tekrar verilemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen kanunların yayımlanması Cumhurbaşkanı'na aittir ve bu süre on beş gündür. Bütçe kanunu iade edilmez arkadaşlar. Parlamento kararlarıyla devam ediyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun dışındaki işlemleridir. Para basılmasına karar verme şekli kanunla savaş ilanı, yüce divana sevk, seçimlerin yenilenmesi ve olağanüstü hal kararının onaylanması parlamento kararıyla yapılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşu. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen altı yüz milletvekilinden oluşmaktadır. iki bin on yedi yılı anayasa değişikliği ile Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı'nın seçimleri birleştirildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri beş yılda bir aynı günde yapılmaktadır.
beş yıllık süre bitmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı tarafından seçimlerin yenilenmesine karar verilebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üye tam sayısının beşte üçü çoğunluğuyla seçimlerin yenilenmesine karar verilir. Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boş kalması nedeniyle kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılmaktadır. Ara seçim her seçim döneminde bir defa yapılır ve genel seçimden otuz ay geçmedikçe ara seçime gidilemez. Boşalan üyeleri, boşalan üyeliklerin sayısı üye tam sayısının yüzde beşini bulduğu hallerde ara seçimlerinin üç ay içinde yapılmasına karar verilir. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçimi yapılamaz arkadaşlar. Anayasasının, anayasanın yetmiş altıncı maddesine göre milletvekili seçilebilme şartları şunlardır. Türk vatandaşı olmak ve on sekiz yaşını doldurmuş olmak, ayrıca çifte vatandaşlık milletvekili seçilmeye engel değildir. En az ilkokul mezunu olmak, askerlik hizmetiyle ilişiği bulunmamak, kısıtlı olmamak, kamu hizmetinden yasaklı olmamak, taksirli suçlar hariç bir yıldan fazla ağır suç işlememek ve yüz kızartıcı suç işlememiş olmak, ağır hapisle mahkum olmamak, belli suçlardan hüküm giymemiş olmaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı milletvekilleri arasından ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilmektedir. Başkanlık Divanı, başkan, dört başkan vekili, katip üyeler ve idare amirlerinden oluşmaktadır. Bir siyasi partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki ve en az yirmi milletvekilinden oluşması gerekmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde arkadaşlar toplam on sekiz komisyon görev yapmaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin faaliyetleriyle ilgili hükümler. Türkiye Büyük Millet Meclisi her yıl Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanır. Meclis bir yasama yılında en çok üç ay tatil yapabilir. Ara verme veya tatil sırasında Cumhurbaşkanınca toplantıya çağrılır. Türkiye Büyük Millet Meclisi, meclis araştırması, genel görüşme, meclis soruşturması ve yazılı soru yollarıyla bilgi edinme ve denetleme yetkisini kullanmaktadır. Yürütme alt başlığımızda devam ediyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda iki bin on yedi yılında yapılan değişiklikle yürütme yetkisi ve görevi Cumhurbaşkanı tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir. Yürütmenin düzenleme yetkisinin kaynağı anayasadır.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayımdan sonraki bir tarih belirtilmemişse resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Anayasa Mahkemesi Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini hem şekil hem de esas bakımından denetler. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ilk kez iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle kabul edilmiştir. Anayasanın yüz on dokuzuncu maddesine göre olağanüstü hallerde Cumhurbaşkanı olağanüstü halin gerekli kıldığı konularda Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir hükmü vardır. Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi kapsam ve sınırları şunlardır. Olağanüstü halin gerekli kıldığı konularda çıkartılır. Temel haklar ve ödevlerin genel esasları ile kişi hakları ve ödevleri ile siyasi haklar ve ödevler düzenlenebilir. Bu kararnameler resmi gazetede yayımlanır, aynı gün meclis onayına sunulur. Meclis onayına sunulma olağan kararnameler için söz konusu değil arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kırk yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçilir. Cumhurbaşkanının görev süresi beş yıldır. Bir kimse en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir. Cumhurbaşkanlığına siyasi parti grupları en son yapılan genel seçimlerde toplam geçerli oyların tek başına veya birlikte en az yüzde beşini almış olan siyasi partiler ile en az yüz bin seçmen aday gösterebilir. Anayasaya göre Cumhurbaşkanlığı makamının herhangi bir nedenle boşalması halinde kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanı seçimi yapılır. Yenisi seçilene kadar yerine Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder ve yetkileri kullanır. Cumhurbaşkanının hastalık ve yurt dışına çıkma gibi sebeplerle geçici olarak görevinden ayrılması halinde Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet eder ve yetkileri, yetkileri kullanır. Devlet Denetleme Kurulu Devlet Denetleme Kurulu ilk kez bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer almıştır. Cumhurbaşkanının isteği üzerine tüm kamu kurum ve kuruluşlarında ve sermayesinin yarısından fazlasına bu kurum ve kuruluşların katıldığı her türlü kuruluşta, kamu kurumu niteliğinde olan meslek kuruluşlarında, her düzeydeki işçi ve işveren meslek kuruluşlarında, kamuya yararlı derneklerle vakıflarda her türlü idari soruşturma, inceleme, araştırma ve denetlemeleri yapar. Yargı organları Devlet Denetleme Kurulu'nun görev alanının dışında arkadaşlar.
Milli Güvenlik Kurulu Milli Güvenlik Kurulu, Cumhurbaşkanı'nın başkanlığında Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı, İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanı, Deniz Kuvvetleri Komutanı ve Hava Kuvvetleri Komutanlarından kurulur. Gündemin özelliğine göre Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına ilgili bakan ve kişiler çağrılıp görüşleri alınabilir. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemi Cumhurbaşkanı Yardımcıları ve Genelkurmay Başkanı'nın önerileri dikkate alınarak Cumhurbaşkanı tarafından düzenlenir. Cumhurbaşkanı katılamadığı zamanlar Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Yardımcısının başkanlığında toplanır. Başkomutanlık, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin manevi varlığından ayrılamaz ve Cumhurbaşkanı tarafından temsil olunur. Milli güvenliğin sağlanmasından ve silahlı kuvvetlerin yurt savunmasına hazırlanmasından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı Cumhurbaşkanı sorumludur. Diğer bir konumuz idare. İdare, kuruluş ve görevleriyle bir bütündür ve kanunla düzenlenir. İdarenin kuruluş ve görevleri merkezden yönetim ve yerinden yönetim esaslarına dayanmaktadır. Kamu tüzel kişiliği ancak kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur. Merkezi İdare, Türkiye Merkezi İdare Kuruluşu bakımından coğrafya durumuna, ekonomik şartlara ve kamu hizmetlerinin gereklerine göre illere, illerde diğer kademeli bölümlere ayrılır. Mahalli idareler, Mahalli idareler il, belediye veya köy halkının mahalli müşterek ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları kanunda belirtilen ve karar organları gene kanunda gösterilen seçmenler tarafından seçilerek oluşturulan kamu tüzel kişileridir. Diğer bir konumuz yargı arkadaşlar. Yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemeler tarafından kullanılır. Yargı fonksiyonu mahkemelerin bağımsızlığı ve hakimlik ve savcılık teminatı esaslarına göre yerine getirilir. İlk kez bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile birlikte yargı anayasamıza bağımsız bir kuvvet olarak girmiştir. Hakimler ve savcılar adli ve idari hakim ve savcılar olarak görev yaparlar. Hakimler ve savcılar altmış beş yaşını bitirinceye kadar hizmet görürler. Hakimler ve Savcılar Kurulu. Hakimler ve Savcılar Kurulu on üç üyeden oluşur. Kurulun başkanı Adalet Bakanı'dır. Kurul Adalet Bakanı, Adalet Bakanlığı ilgili bakan yardımcısı ile Cumhurbaşkanı tarafından seçilen dört ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilen yedi üyeden oluşur.
Üyeler dört yıl için seçilir. Süresi biten üyeler bir kez daha seçilebilir ve kurul üyeliği seçimi üyelerin görev süresinin dolmasından önceki otuz gün içinde yapılır. Ve son olarak arkadaşlar yüksek mahkemeler. Anayasamıza göre yüksek mahkemeler Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere TÜRKİYE Cumhuriyeti Anayasası ile ilgili bir takım bilgilerden bahsettim. Hatırlatmak isterim, askeri sınav kitapları nokta com sitemizde anayasa cep kitabımız gibi farklı cep kitaplarımız da bulunmaktadır. Sitemizden bunların ziyaretini gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca yazılı ve sözlü herhangi bir sınava girecek arkadaşlarımız için de kaynak kitaplarımız askeri sınav kitapları nokta com adresimizde yine bulunmaktadır. Sitemizden kitaplarımızı ziyaret edebilir, kitaplarla ilgili veya aklınızda kalan sorularla ilgili ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden bizlerle irtibat kurabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.